Ee, İstanbul'la ilgili şöyle bir şey var mı hocam? Yani İstanbul'un hangi bölgeleri zemin olarak bu deprem senaryosuna göre çok daha fazla etkilenecek diyebiliyor mu?
Sahil bölgeleri, alüvyonun çok olduğu yerler, dere ağızları.
Alüvyonun ne olduğunu söyler misin?
Alüvyon, derelerin biriktirdiği döküntü.
Nerelerde bu fazla İstanbul'da?
Mesela Haliç kenarlarında. Mesela Florya'nın önünde. Mesela Beykoz Deresi. Mesela Büyükdere. Mesela Fenerbahçe'nin önü. Buralarda sıkıntı var.
Ee, yani denize yakın olan yerlerden bahsediyorsunuz genelde.
Yalnız denize yakın değil. Mesela kuzeyde o kum çıkartılan alanlar var. Pliyosen yaşlı.
Neresi mesela?
O Kilyos'un falan olduğu yerler. Oralar tehlikeli.
Oralar için çok güvenli diyorlardı oysa ki.
Hayır. Alt, altı, hayır, o doğru ama altı vıcık.
Şeyden, denizden uzak diye.
O bakımdan tehlikeli görürüm ben orayı.
Depremle ilgili şöyle bir şey var mıdır? Biz eskiden mesela hep şey bilirdik. Belli depremler belli şeyler yapardı. İşte bir deprem yer kürenin şeklini değiştirir. Bir yolları, köprüleri zarar verir.
Hayır, öyle, öyle şey olur mu ya?
Bu, bu yanlış bilgi midir?
Üç tür, üç tür deprem vardır. Değil mi? Bir, fay böyle gider, yukarıdan bakıyorsun. Yanal atımdır. Bir, blok düşer.
Oradan gösteriyor hocam. Şey, sizin önünüzden gösteriyor Serdar.
Pardon, normal fay. Bu normal fay, Ege'de olan bunlar. Değil mi? Bir de Güneydoğu Anadolu'da ve Doğu Anadolu'da olan,
iki bin on dokuzda beş nokta sekiz büyüklüğünde İstanbul depreminin fayı biraz rahatlattığı ve büyük deprem riskini azalttığı söylenmişti. Bu doğru mu diye soruyorlar.
hayır, doğru değil. Doğru değil.
Aksi doğru mu?
Aksi haber veriyor, geliyorum diye. Bu o zaman söylendiydi zaten.
doksan...
Şu da bindirme fayı.
Hmm.
İşte bizim bu Güneydoğu Anadolu'da, Doğu Anadolu'da olan üç çeşit deprem var. Bir de tabii bunun ara şekilleri var. Verev dedik. Yani tam böyle düşmüyor da şöyle düşüyor.
Şimdi bazı yollardan fotoğraflar geliyor. Yani otoyollar ve yeni yapılan otoyollar hasar görmüş depremde.
Evet.
Sormak istediğim şey size şu. Bu büyüklükte bir depremin yollarda böyle bir hasar yapması beklenen bir şey midir?
Şimdi arkadaşım, yolun nasıl yapıldığına bağlı. Yolu sen depremin büyüklüğüne, yani açığa çıkarttığı enerjiye göre hesaplamadıysan çöker. Hesapladıysan çökmez. Bu kadar basit.
Yani bu mühendislerin vereceği bir cevap. Ve biliyorsun yani Mustafa Erdik bunun cevabını seneler önce verdi.
Aynı so- sabah sordum Mustafa Hoca'ya.
Yani sene, tabii seneler önce vermiştir Mustafa.
Aynısını söyledim.
Mustafa şunu der her zaman. Depremin,
Şu an görüyoruz fotoğrafta mesela. Bu burası e, neresiydi? Hatay Reyhanlı arası mı? Antep Antep mi? Antep Adana arası. Antep Adana yolu.
şimdi burası fay kırığı mı yoksa heyelan mı bilmiyorum. Orada bizim Cengiz gidecek söyleyecek.
Şu an yoldalar galiba, değil mi?
Gittiler, oradalar. Oradalar. Biraz önce konuştuk ya.
Evet, konuştunuz onlara da.
Oradalar, oradalar. Orada destek sağ olsun.
Necat Bey.
Necat Bey dedi her türlü desteğe varız dedi. O, o çok çok
Bu da tabii çok acayip bir şey. Ülkenin en itibarlı teknik üniversitesi, ülkenin başına gelmiş en büyük doğal afette bölgeye gidiyor akademisyenler. Ee, şey yok, kaynak yok. Ee, siz burada program sırasında söylüyorsunuz. Ee, Necat Bey'e denk geliyor bu konuşma.
değil mi tesadüf?
O da diyor ki biz ne yapabiliriz hocam ve e, böyle bir şey yapılıyor ama bunun normalde böyle olmaması lazım.
Ama yani dünyada da dünyada da dünya yo yo dünyada da e, bu tür zenginlerin bilimsel çalışmalara destek verdiği malumdur. Ve beklenir.
İşte bu biz özellikle şimdi Türkiye'de e, inşaattan zenginlerin e, böyle dönemlerde taşın altına elini koymalarını da istiyoruz.
Evet.
Günlerdir çağrı yapılıyor, yapıyoruz. E, bugün Cumhurbaşkanı Yardımcısı vinç kiraladığını falan söyledi devletin. E, bu kadar inşaat firması, bu kadar müteahhit var. E,
Bir vincini veremiyor mu?
yani istedikleri zaman buradan şeye gidiyorlar, Katar'a gidiyorlar iş yapmaya. E, bir zahmet kendi ülkenize de vinç ulaştırın, bir şeyler yapın. E, yapanlara söylemiyoruz, yapmayanlara söylüyoruz.
Değil mi?
Kimseye de haksızlık etmeyelim. Hatay Reyhanlı yoluymuş biraz önce gördüğümüz yol.
Fakat biliyorsun biz Teknik Üniversitede bir kütüphane yaptırmak istedik. Dedik ki herkes bir lira verse iki tane kütüphane yaptırabiliyoruz. Hava aldık. Fatih Zavallı ilan verdi, bilmem ne yaptı. Hava aldık. İşte bu nereden kaynaklanıyor? Gene sebep sonuç ilişkisini kuramamaktan. Senin kütüphanen olursa iyi. İyi bir eğitime katkı yapacak öğelerden birini temin etmişsin demektir. İyi bir eğitime katkı yaparsan bu iyi eğitimli insanlar seni ileride tabiatın afetlerine karşı korurlar.
Siz biraz önce Adana ve Osmaniye için bir teyakkuzda olunması te şeyinde uyarısında bulundunuz ya, insanlar şey soruyorlar. Benzer tehdit Antalya'yı da etkiler mi?
Antalya çok uzak buralara. Etkiler. Orada da deprem olur ama yakındakiler kadar olmaz.
İstanbul depreminden sonra şu anda Türkiye'nin en çok teyakkuzda olması gereken deprem tehdidi hangi bölge? İzmir mi?
Bunun çevresi. E, ve İzmir. Ve İzmir.
İzmir'de beklenen, biraz önce çizdiğiniz
Aşağı yukarı yedi falan işte. Bak orada İzmir'i görüyorsun.
altı yedi arası yazmışsınız.
altı yedi arası. Orada daha fazla üretmez onlar. Bunlar normal faylar çünkü. Şey oluyor böyle bir elin parmakları gibi ayrılıyor. Yani şimdi bizim Fuat bir şeye dikkat çekti ki jeofizikçiler ona söylüyorlardı uzun zamandır. Bu sırf böyle bir elin parmakları gibi açılmıyor. Aynı zamanda alt taraf üst tarafa doğru kayıyor hafif.
Hmm.
Genel olarak Fuat Şaroğlu e, o konuda bir makale yayınladı yeni.
Hatay'da yirmi iki yaşındaki Ayla Sevinç'in kırk saat sonra enkazdan çıkarıldığı haberi geldi. E, bununla ilgili görüntü var mı elimizde? Kurtarılma anı Selda.
Hayatta değil mi? Ve sağlıklı.
E, kurtarılmış. O hazır olunca söyler misiniz? Onu verelim izleyicilerimize. E,
Bak bunlar çok sevindirici haberler.
evet.
Sağlıklıysa hele enfes bir haber.
Şey nasıl olacak Celal abi? Şimdi biz diyoruz ki e, evet bina çok önemli. Binalarınıza baktırın, kontrol edin. E, özellikle e, yeni binalar çok daha güvenli. Çünkü deprem yönetmeliği diye bir şey var. Fakat bu depremde gördük ki, bu depremde ortaya çıktı ki her yeni bina aslında o kadar da yeni bina ve güvenilir bina değil.
Fakat öyle bir şey olmadığı çıktı ortaya. Değil.
Peki ne yapacağız?
Vallahi onu toplum psikologlarına soracağım. O benim bilebileceğim bir şey değil.
Siz bir vatandaş olarak bu e, bilgiyle karşılaştığınızda ne hissediyorsunuz? Ben eskiden mesela yeni bir bina oldu, yüzde yüz güvenlidir diyordum. Çünkü deprem yönetmeliği bir şey.
Ben hiçbir zaman öyle düşünmedim. Çünkü benim yani insanların genelde, sırf Türk halkının değil, insanların genelde çok da zeki olmadıkları gibi bir inancım var. Eğitimli de değiller yeteri kadar. Dolayısıyla böyle şeylerin olmasını beklerim. Ben Hollywood'da Kerry C. ki deprem jeolojisinin krallarından biriydi Kerry. Beni Hollywood'a götürdü. Orada işte yeni deprem olmuştu. Bir baktık, üzerinde X çatlağı olan koca bir bina, içinde insanlar oturuyorlar. Ya çılgınlık yani. Bir başka yerde koca bir fay basamağı gördük. Belli ki aktif fay. Adamın biri gelmiş iki tane apartman dairesi dikmiş üstüne. Yani bize mahsus bir aptallık değil bu. Ve buna mani olmanın yolu da işte dediğim gibi eğitimi çok fazla özgürlüğe bırakmamak lazım. Eğitimi metazori yapacaksın. Çünkü senin cahilliğin benim yaşamımı etkiliyor.
E, o şu görüntüleri seyredelim mi hocam? E, kırk saat sonra kurtarılan bir vatandaşımız.
Seyredelim, seyredelim.
Sesi verir misiniz?
Ayla yirmi iki yaşında. Tamam, Ayla'nın bilinci yerinde, güzel. Maşallah. Çok şükür. Ört abi. Ayla yirmi iki.
Su alabilir miyim?
Su var mı? Su var mı? Su. Çok, çok az, çok az. Sadece ağzı çok az.
Az daha.
Çok az, çok az. Çok az.
Az daha çekek yukarı, az daha.
Az daha yukarı çekelim.
Az daha çekek. Abi bir çektirelim.
Hoş buldum.
Şeyi, bu yorganı bırak, yorganı kızı çekeceğiz yukarı.
Üzerine örtecek bir şey yok mu? Yorgan yok mu?
Şunu ya, yorganı alalım. Bunu içeriden çıkarırız zaten.
Aynen. Sakin.
Az aşağı demir varmış, demir. Demir var burada.
İnşallah kızcağızın bir tarafını kırmamışlardır kurtarıyoruz diye.
Evet. E, yirmi iki yaşında canlı çıkarılması çok önemli bir şey hocam. kırk saat sonra gerçekten yirmi iki yaşında Ayla Sevinç Hatay'da e, çıkarıldık enkazdan. E, bu güzel, bu güzel haberlerin ah.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel bir haber.
Ayla çok az içmen lazım. Çok içmek doğru olmayabilir. Biraz daha vereyim, dur.
Gerek yok.
Al. Heh.
Teşekkürler.
Yeter mi?
Bir tane daha olsa fena.
Olur olur. <laughs> Al. Oh.
Tamam.
İyiyim, teşekkür ederim.
Ne veriyorlar?
Tam asker gelen var mı?
Asker haber vermek lazım. Asker nerede? Meydanda.
Askerler mi bakıyor?
Uzatmamak adına yatırım yatması daha iyi.
Gel.
Abi tamam da bu şekilde mi burada kalacak?
Tamam.
Yok yok yok.
Tamam, bir gelene kadar kalsın.
Ah ah, askeri hastaneler kalaydı.
Ayaklarını sadece ört.
Askeri doktorlar
Gelelim mi
Üstünün en önemli
kalaydı.
yayına?
ayakları.
Stüdyoya gelelim.
Tamam, çek.
Stüdyodayız.
Bırak kafasını, kafasını bırak.
Hocam Elazığ'da yeni bir deprem riski var mı diye size soruyorlar.
Var. Söyledik. Dinlemiyorlar herhalde bunlar programı.
Hocam olabilir. Herkesin canı çok sıkkın, herkes çok üzgün. Ne olur siz de bir daha tekrar edin.
Var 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 yani. Şu çizdiğimiz modelde gözüküyor. Dün akşam Fatih'in orada yaptığım, o kartonlarla yaptığımız modelde gayet güzel gözüküyor. Önümüzdeki hafta Kandilli'de bir seminer yapacağız. Arkadaşlarla bir araya geleceğiz. Kafaları tokuşturacağız. Bakalım ne çıkacak.
Ee, insanlar şeyi soruyorlar hocam. Ee, yani yıllardır konuştuğunuz şeyleri yeniden yeniden sanki hiç konuşmamış gibi konuşmak da bir bilim insanına böyle sanki e, ayıp ediyormuşum gibi soruyorum. Yani sizinle ne zaman program yapsam, ne zaman konuşsam her sorduğum ya sorduğum soruları yıllardır soruyorum. İnsanlar da hiç sormamışım gibi tekrar sormamı istiyorlar. Ee, çok değişik bir his bu. Ee, bir, bir binanın, bir zeminin güvenli olduğu nasıl anlaşılır falan gibi sorular geliyor size.
Vallahi eğer gevrek zemin şeyse, zemin tutturulmamış kayaçlardan oluşuyorsa, kum, efendime söyleyeyim toprak falan gibi şeylerden oluşuyorsa zayıf demektir. Sağlam kayaysa güçlü demektir. Bu kadar basit.
Ee, neden bu tarz depremler genellikle sabaha karşı oluyor?
Hayır, öyle olmuyor.
Böyle bir zaman
Hayır, öyle bir şey yok. Akşam olan var, öğlen olan var. Değil mi?
kaldı ki burada hem bir deprem, ilk önceki deprem sabaha karşı oldu. Ondan sonraki daha böyle öğleye yakın saatlerde oldu. Yani yine sabah denebilecek saatler.
Ya öyle bir şey yok. Bir de şey derler, efendim niye depremler daha çok yazın oluyor? Hayır işte al sana kışın ortasında deprem.
Evet, maalesef.
Yani arz kabuğu sormuyor günün hangi saatidir veyahut hava sıcaklığınız nedir, hangi mevsimdesiniz, bikiniyle mi dolaşıyorsunuz, paltoyla mı dolaşıyorsunuz diye sormuyor.
Depremlerin volkanik hareketlerle bağlantısı nedir diye sormuşlar size.
Volkanizma deprem yaratır, onun kendine has bir depremi vardır. Onlar böyle e, kümeler halinde gelirler ve magmanın yükselişini izlememize yardımcı olurlar. Ve bazen büyük kaldera dediğimiz dev kraterlerin çökümlerinde kendi kenarlarında normal faylar gelişir, onlar da deprem üretir.
Siz her konuşmamızda diyorsunuz ki Türkiye'nin en büyük meselesi aslında deprem değil, başka bir şey değil.
Cehalettir. En büyük mesele cehalettir. Deminden beri aslında onu konuşuyoruz. Bununla mücadele etmek lazım. Bununla mücadele edecek kişileri ülkeyi idare edecek mevkilere getirmek lazım. Kritik bu. Yaşam için önemli.
Zeminle ilgili İstanbul'da yapılmış bir çalışma var mı? Şu ilçede zemin...
Var, belediyenin yaptığı bir çalışma var fakat beni üzen e, bir önceki belediyeden bahsediyorum. Şimdiki belediyeden değil. Onun üzerinde eğim doğrultular yok.
Hocam.
Yani tabakanın eğim ve doğrultusu girilmemişti benim görebildiklerimde.
E, bu belediyenin de yaptığı galiba bir bina envanteriyle ilgili bir çalışma var. Yanlış hatırlamıyorsam.
Onu bilmiyorum.
Evet. Hatta Mustafa Hocaların da bir, bir yerinden dahil olduğunu tahmin ediyorum.
Bunu bilmiyorum.
Öyle bir şey.
Olabilir. Olabilir.
E,
Yani zaten bina envanteri yapıyorsan, Mustafa'yı dahil etmiyorsan aklına şaşarım.
e, İstanbul'un Avrupa yakası mı Anadolu yakası mı e, daha sağlam bir zemindir? Arada bir zemin farkı var mı? Şurası karşılaştırma yapıp bu bölge daha denebilir.
Anadolu tarafının e, ikinci köprünün güneyi, birinci köprünün kuzeyinden bir şerit çiz şöyle sahile paralel.
Böyle birkaç semt ismi söyleyebilir misiniz? Böyle çok kafasına canlanmıyor olabilir insanların.
Şöyle Anadolu Hisarı sağlamdır.
Siz orada oturun.
Ataşehir sağlamdır. Efendime söyleyeyim e, şeyin kuzeyi, Kartal, Pendik falan oraların kuzeyleri sağlamdır.
Hocam ben Kartal'da doğdum büyüdüm. Benim çocukluğumda bostan falan olan yerler vardı tren yolunun alt tarafı.
Evet, evet, evet.
Şimdi orada böyle otuz katlı falan binalar var.
İyi. İnşallah iyi yapılmıştır.
E, Küçükçekmece, Beylikdüzü, öyle mi?
Oralar sakat. Oralar sakat. Oraların altı hem çok genç tabakalar, hele küçük çekmece. Yani alüvyonun üstünde oturuyor.
Avcılar.
Avcılarda Sarmasiye'nin killeri var ve denize eğimli. Onun için çok etkileniyor. Onun için de orada sık sık heyelan da olur.
Hep söylerler değil mi? Yani Türkiye'nin herhangi bir yerinde olan bir deprem avcılarda hissedilir diye bu.
Yani sık sık heyelan falan da olur oralarda.
E, tarihi Yarımada bölgesi nasıl hocam?
Sağlam. Çok sağlam. Kral Bizans iyi sismologmuş.
E, Etiler, Beşiktaş bölgesi.
İyi seçmiş.
Ulus.
E, e, sahili hariç sağlamdır. Arkadaşım.
Bitiriyoruz hocam. Son beş dakikamız. Size söz verdiğim gibi saat dokuzda programı sonlandıracağız.
Evet.
E, evet, siz B B C ile röportaj yapacaksınız galiba değil mi?
Şimdi benim yetişmem gereken
Yanlış mı?
Andrew Marr'la. Andrew hmm. Marr burada nerede şey yapar bilmiyorum.
Evet. E, bitiriyoruz. Hocam yani
Sabaha kadar konuşuruz aslında.
keşke biz hiç konuşmamışsak hocam. Hiç konuşmamıza gerek kalmasa.
Ah, o mümkün mü?
Çünkü ma
Hiçbir insan cemiyetinde o mümkün değil. Her zaman tenkit edecek, daha iyi hale getirilecek şeyler vardır.
sizce bu yirmi üç yılda almadığımız dersi bu depremle alacak mıyız?
Hayır. Hayır, çok gülerim yani. İnsan tabiatı o kadar hızlı değişmiyor. Türkiye'deki genel bilgisizlik seviyesi o kadar korkunç ki zannetmiyorum.
Ve bunu arttı, bu bilgisizlik seviyesini arttırmak için de elimizden geleni yapıyoruz.
Şey yazıyorlar insan, bazı insanlar diyorlar ki siz yeni binanın yıkılmasından bahsediyorsunuz ki böyle bir deprem olduğunda yeni bina da yıkılır diyorlar. Bahsettiğiniz grup işte.
Ne yapacaksın?
Yani dokuz şiddetli deprem oluyor, sekiz oluyor şeyde Japonya'da yıkılmıyor.
Onlar büyüklük mü, şiddet mi?
Özür dilerim hocam. Şimdi ne olur şimdi bu, bugün yapmayın bana bunu.
Yo yo yo, bu önemli.
Büyüklük.
Bak bu önemli, büyüklük.
Tabii doğru söylüyorsunuz. Büyüklük.
Çünkü şiddet başka şey.
Tabii tabii büyüklük doğru söylüyorsunuz.
Ya milletin kafasını karıştırmanın alemi yok.
Doğru söylüyorsunuz. Hocam son sözü size bırakayım. Programı da bitirelim. Çok teşekkür çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim davetine.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın. Güzel program oldu benim için.
Sağ olun.
Dinleyenler için de oldu mu onu bilmiyorum.
Muhakkak olmuştur. Muhakkak olmuştur.
Sağ olasın. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Size de çok çok teşekkür ederim. Sizi buraya getirebilmem için yardım eden Oya Hanım'a da çok teşekkür ederim.
Sağ ol arkadaşım.
Kendisinin de kafasını şişirdim saatlerce.
Bir de Necat Bey'e teşekkür edelim.
Aa evet edelim tabii.
O çok önemli.
Tabii tabii.
Yani Necat Bey derhal telefonda her türlü yardıma hazırım dedi. O e,
Bilimi ciddiye alan, bilimi dikkate alan, bilime yatırım yapan, bilimi önemseyen bu ülkede az da olsa herkesin, gerçekten herkese teşekkür edelim.
evet, evet.
Umarım bu felaket, çok büyük bir felaket yaşıyor Türkiye. Gerçekten çok büyük bir felaket yaşıyor.
Evet, hakikaten.
Yani Celal Hoca da söyledi. Ee, çok büyük bir afet yaşıyoruz sevgili seyirciler. Ee, doksan dokuzda o dersi almadık. Almamanın bedellerini ödedik, ödüyoruz. Bugün inşallah bu dersi alalım. Ama siz hep dersiniz ya biz çok hazırlopçu bir toplumuz. Hep isteriz ki birileri gelsin bize bir şey öğretsin, birileri bize bir şey yapsın. Ee, bizim de tabii ki burada seyrettiyseniz fark etmişsinizdir. Devlete dair, hükümete dair çok eleştirimiz var ama vatandaş olarak bizlerin de yapması gereken sorumluluğumuz olanlar var.
Onları, onları kim yetiştiriyor? Onları kim seçiyor? Biz ya. Hükümet dediğim biz demek. Onu asla unutmayalım.
Az önce konuştum bitti. Önümüzdeki hafta yine bu saatte buradayız. Hoşçakalın.
Sağ olun, görüşmek üzere.